Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Şimdi video çekmek için tam her şeyi hazırladım ama doğanın da bana bir sürprizi oldu. İşte o sürprizi gösteriyorum size. Şu an şakır şakır yağmur yağıyor ve bu sesin size tabii ki gelmemesi lazım. Ama ben bütün bu zor koşullara rağmen şöyle gösteriyorum. Video çekimini yapmak durumundayım çünkü bombastik konular var. O halde hız kesmeden hemen başlayalım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum ama birazcık doğayı da çekmek lazım. Bu yağmurun da tadını çıkarmak lazım. Evet, şimşek çaktı. O da videoya yansımıştır. Merhaba değerli takipçiler. Ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Sizlere az önce yağmuru gösterdim. Bayağı şiddetli bir yağmura rağmen e, şu an sizler için video çekmeye çalışıyoruz. O yüzden videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Tabii ki pandemi e, sürecinde sizlere video yetiştirmek kolay değil. E, bunun da altını çiziyorum. Siz belki keyifli bir şekilde izliyorsunuzdur. Ama biz bunların montajını yapmaya çalışıyoruz. Sizlere konu bulmaya çalışıyoruz. Bu konuları size dilimiz sürçmeden ifade etmeye çalışıyoruz. Bugün gerçekten bize o kadar çok mesaj geldi ki normalde ben bugün izin yapacaktım ve video çekmeyecektim. Ama bu konular önemli. İki konu çekeceğim ve iki konuda birbirinden önemli isimlerin olduğu konular olacak. Öncelikle Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'le başlayalım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit e, geçtiğimiz günlerde hastane çıkışında objektiflere takıldı. Buraya kadar her şey normal ama bir ayrıntı var değerli takipçiler. O gazetecilerin gözünden kaçmadı. O ayrıntıda Fahriye Evcen'in hamile olduğu bile iddia edildi. Peki o ayrıntı ne? Fanları bu kadar heyecanlandıran detay ne? Hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de yağmur sesi sizlere ulaşabilir. Bu nedenle birazcık daha yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Umarım rahatsız olmadan keyifli bir şekilde videomu izleyebilirsiniz. Şimdi detaylarla başlamak istiyorum. Önce röportajı okuyayım. Daha sonra yorumlarımı yapıp bu konudaki fikirlerimi size anlatmak istiyorum. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti Nişantaşı'nda bir hastane çıkışı ellerindeki röntgen filmiyle objektiflere takıldı. Bu konudan sizlere bahsedeceğim. Korkulacak bir durumun olmadığını söyleyen çift, kovid on dokuz testi yaptırmadık. Sadece kontrollerimiz vardı. Röntgen eskilerden kalan bir şey diye konuştu. Özçivit yurt dışına açılmayı düşünüyor musunuz sorusuna Türkiye'yi bitirelim sonra düşünürüz yanıtını verdi.
Kendisi gibi oyuncu Burak Özçivit'le mutlu evliliği devam eden Fahriye Evcen, oğlu Karan'la geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Etiler trafiğinde objektifleri takılmıştı ve çocuğunu ilk defa oyun okuluna götürdüğünü de söylemişti. Karan'ı aldım, şimdi eve gidiyoruz diyerek yanıtlamıştı. Nazar korkusu olmadığını da ifade edip setlere ne zaman döneceksiniz sorusuna da şu yanıtı vermişti. Şu an oğlumla ilgileniyorum. Doğru iş olduğunda mutlaka olacaktır cevabını vermişti. Şimdi bu konuda önemli olan detay şu. Biliyorsunuz artık, bu arada şimşek çaktı, röntgen direkt ele verilmiyor. Onun yerine ultrason verildiğini söyleyebiliriz. Ve o ultrason heyecanlandırdı bizleri. Neden? Çünkü Burak Özçivit elindeki dosyayı ısrarla arkasını sakladı. Muhabirler bu tarafa gelince önüne geçirdi. Arka ön. Tabii böyle yapması bir şeyleri sakladığını aslında bizlere göstermekte ve e, diğer magazin programları da olmak üzere herkes şu iddiaları ortaya attı. Fahriye Evcen hamile mi? Burak Özçivit neden bu kadar telaş yaptı? Benim fikrim şu yönde. E, biliyorsunuz pandemi sürecinde Fahriye Evcen e, ekrana birazcık mesafeli. Ve bence şu an kendisine de içine sinen bir proje gelmedi ve bu dönemi tekrar bir e, çocuk yapmak için değerlendirebilirler. Mantıklı bir dönem olarak da bulabilirler. E, çünkü böyle bir süreci inşallah bir daha yaşamayız. Pandemiden bahsediyorum. Ve bu süreçte bence çocuk sahibi olmak isteyeceklerdir. Ve Burak Özçivit'in bu kadar telaş yapması da hamilelik iddialarını güçlendiriyor. Siz de e, şu an biz teliften kaynaklı olarak o videoyu ben şu an sizlere açmayacağım. Ama siz o videoyu mutlaka izleyin ve Burak Özçivit'in ne kadar panik yaptığına şahit olun. Bence Fahriye Evcen'den kısa bir süre sonra hamilelik müjdesi alacağız. Ben öyle tahmin ediyorum. Tekrar şu an önümde açık, ben görebiliyorum. Sizlere de fotoğraflı bir şekilde yanıma koyacağım. O kadar telaş yapıyor ki Burak Özçivit ama bir sihirbaz edasında o dosyayı önüne arkasına saklamayı başarıyor. Bu arada Burak Özçivit'e baktığım zaman Burak Özçivit'in ceketi sosyal medyanın diline düştü. Neden derseniz Burak Özçivit Fahriye Evcen'in ceketini mi aldı tarzında haberler yapıldı. Ben o haberi yapmadım. Neden derseniz akıl var, mantık var değerli takipçiler. Fahriye Evcen'e dar gelen bir şey omuzları geniş, kalıplı bir adama bol gelebilir mi? Aynı ürünü beğenmişlerdir. Biri atıyorum bir küçük bedenini, bir de daha büyük bedenini almış olabilir. Mesela ben de erkek reyonunu daha çok beğeniyorsam oradan da gidip bir şey alabilirim. Ya da belki de e, hem kadının hem erkeğin giyebileceği tarzda kıyafettir. Ki ona belli bir kelime söyleniyor da şimdi YouTube'dan sansür yerim diye o kelimeyi söyleyemiyorum.
Ama siz anladınız. Yani hem kadın hem erkeğin giyebileceği kıyafetler oluyor. Belki de o tarz bir cekettir. Ceket de gayet güzel olmuş. Bu arada Fahriye Evcen'in e, stilini de fena bulmadım. Birbirine çok yakışan çift. Bu arada yağmur şiddetini azaltmışken sesimi, volümünü birazcık düşürebilirim. Bence birbirine yakışan e, nadir çiftlerden biri, gerçekten çıtayı arşa çıkarmışlar. Ben Fahriye Evcen'in e, çok kısa bir sürede ekrana döneceği düşüncesinde değilim. Umarım döner. Ama şu an zaten her şey e, iyi bir dönemde değiliz. Yani bir sürü diziler var ve gerçekten çok iyi diziler var. E, kendisine bence çok içine sinen bir proje daha gelmedi. Yani konuşmalarından, verdiği röportajlardan ben onu anlıyorum. Ve bence içine sinen bir proje olmadan da Fahriye Evcen geri dönmeyecektir ve çocuğuna her ne kadar bakıcısı olsa da kendisi bakmak istiyor ve bu nedenle ekran süresini biraz uzatıp bu dönemi ikinci bir çocuk e, yaparak da değerlendireceklerini ben düşünüyorum. Ve Fahriye Evcen'le ilgili bir diğer gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Nedir o gelişme? Dünyanın en güzel on Müslüman kadını listesinde tek Türk olmayı başardı. Kendisini tebrik ediyorum. Şu an yağmur şiddetini tekrar arttırdı ve ben sesimin volümünü tekrar yükseltiyorum değerli takipçiler. Bugün bu videoyu çekmem lazım. Beni heyecanlandıran bir içerik oldu. Fahriye Evcen tek Türk olmayı başardı. Ve daha önce biliyorsunuz dünya listesinde Hande Erçel birinci olmuştu ve şimdi de kıyaslama yapıldı. Hande Erçel mi daha güzel, Fahriye Evcen mi daha güzel diye. E, bu konu biraz zor bir konu bana göre. Çünkü iki kadın da gerçekten güzel buluyorum. Ama Fahriye Evcen'in tarzı da bir değişik. Yani güzelliği de bir değişik. E, bence zor bir soru. Ben bu soruyu size sormak istiyorum. Sizce Fahriye Evcen mi daha güzel, Hande Erçel mi daha güzel? Yorumlarınızı okuyacağım ve en fazla ismi çıkan kişiyi de diğer videomda söylemeye çalışacağım değerli takipçiler. E, Fahriye Evcen'le ilgili diğer gelişmeleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Nedir o gelişmeler? Fahriye Evcen sosyal medyayı bu aralar bir tık daha aktif kullanmaya başladı. Ve aktif kullandığı paylaşımlarda da bir tane fotoğraf paylaştı. Şu an benim önümde, size de aynı şekilde o fotoğrafı göstereceğim tabii ki. Nedir o? Şimdi kot bir pantolon üzerine giydiği kaza, kazağımsı, evet, bir güzel bir şey giymiş. Hemen onu da sizlerle paylaşacağım. Fahriye Evcen doğum kilolarından hızlı bir şekilde kurtuldu değerli takipçiler ve çok güzel bir kadın. Ee, biliyorsunuz doğum zamanı, doğum kiloları nedeniyle bayağı bir eleştirilmişti. Özellikle hemcinsleri tarafından eleştirilmişti ve biz de bu konuyu yanlış bulduğumuzu altını çizmiştik. Tabii ki şöyle bir şey var bence. E, oyuncuların Modellerin, yani ekran önünde olan kadınların e, kilolarına bir tık daha dikkat etmesi gerekiyor. Yani bu böyle, sektörde de böyle maalesef. Sektördeki bu algı yıkılmadığı sürece maalesef kilonuza, kendinize, bakımınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Fahriye Evcen de kısa bir sürede e, doğum kilolarından kurtuldu. Ama ben hemen kadınları daha ilk aylarda ay sen işte kilonu veremedin, çok kilo aldın falan tarzında bir baskı yapılmasını istemiyorum. Çünkü onlar da bilinçli insanlar ve nitekim kilolarından kurtulup yine ortanın tozunu dumanını attırdı değerli takipçiler. Çok beğendiğim kadınlardan biri. Bence dediğim gibi yakında Burak Özçivit, Fahriye Evcen çiftinden müjdeli bir haber alacağız. Evet değerli takipçiler, bize sormuşsunuz. Benim düşüncem bu yönde. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.